yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi Siyaset Öğreniyorum. Gün yüz altı, ders yüz elli sekiz. Genel merkez neden var? Ben yazdığımda başım belaya giriyor. Sen yazacaksın, sen anlatacaksın. Cumhurbaşkanı çıktı dedi ki Libya'da Suriye Milli Ordusu ile birlikteyiz. Diyemedin ki madem bunlar ülkesi için mücadele edenler Libya'da ne işleri var? Beğen beğenme, Suriye resmi ordusu İdlib'i çevirmiş, bizim kontrol kuleleri Suriye resmi ordusunun ortasında kalmış. Neyin inadı? Ne yapıyoruz? Nasıl güvende olabiliriz orada? Rusya ve Suriye uçak uçurabiliyorken ben hava sahasını kullanıp oraya gidemiyorken ben oradaki askerimin güvenliğini nasıl sağlayabilirim? Niye sormuyorsun? Yıllarca Kemal Kılıçdaroğlu Suriye göçmenleri ülkelerine güvenli biçimde yollanmalı dedi. İnsanlıktan nasip almamakla suçlandı. Bugün kapıları açtık, göçmenleri Avrupa'ya gidişte durdurmuyoruz. Peki bugüne kadar harcadığımız para, yaşadığımız sorunlar ne oldu? Bugüne kadar biz ne kazandık Allah aşkına? Amacımız ne? Biz ne yapıyoruz? Ben mi soracağım genel merkezim? Pardon, kurultay var.